Almanya'nın Yuşan şehrinden herkese merhabalar. Ekonomi dünyası tüm hızıyla devam ediyor. Miro İnşaat, Miro Bau'ya geldik. Yanımızda İzzet Kemaloğlu var. Şimdi onu hep birlikte tanıyalım. Merhaba İzzet abi.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyisin inşallah?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz buraya kadar. <clears throat>
Hoş bulduk. Öncelikle seni tanıyalım.
Evet, ben İzzet Kemaloğlu. Aslen Erzurumluyum.
Erzurum.
Erzurum Karayazı'da.
Buradan Erzurum Karayazı'ya selam sevgiler olsun.
Size selam söylüyoruz.
Evet.
Ben 2000 yıllarında mesleğimi yaptım.
Evet.
2000'den beri işte bu fayans üzerinde meslek yaptım. Bununla birlikte tabii ki 5 sene, 6 sene civarında bir inşaat firmasında, Alman şirketinin içinde çalıştık.
Hı hı.
Bundan sonra 2006'dan itibaren kendi şirketimizi kurduk.
Çok güzel. Çok dikkatli, çok titiz çalışıyorsun İzzet abi. Ben şimdi inşaatlarda seninle beraber dolaştık. İnşaatlarda gördük. Gerçekten herkes yani böyle gönül rahatlığıyla gelip arsasını sana teslim eder ve anahtar teslimine kadar her şeyi yapıyorsun.
Şöyle bir şey, biz aslında inşaatın çok alanlarında, birçok alanında biz iş yürütüyoruz, iş yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bizim hem şöyle diyeyim, yani birikimimiz ya yaptığımız işlerden dolayı.
Evet.
Ama biz Rohbau dediğimiz yani kaba inşaattan hariç biz her şeyi yapıyoruz. Bir kaba inşaatı yapmıyoruz.
Hı hı.
Yapmamızın sebebi yani elimizde çok fazla iş olduğu için yetiştiremiyorsun.
Ne kadar iş var şu an elinizde? <laughs>
Aslında çok iş var ama en büyük sıkıntı kalifiyeli eleman.
Peki müşteriler onlar sizi mi buluyor ya sen mi müşterileri buluyorsun veya sizin kendi sayfanız mı var?
Tavsiye üzerine de çok iş alıyoruz.
Hı hı.
Yani tabii ki yıllardan beri burada çalışıyorsun, tanınıyorsun.
Tabii ki.
Bizim internet sayfamız da var. İnternet sayfasında da arayan soran oluyor.
Hı
Tabii ki orada da çok iş alıyoruz.
hı. Hı.
Artı bir daha az propagandası dediğimiz propaganda, ondan çok da iş alıyorsun.
Evet.
Evet, Miro İnşaat Şirketi'ndeydik. İzzet Kemaloğlu'yla çok güzel sohbetimiz oldu. Kendisine bundan sonraki iş hayatında başarılar dileriz. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.